Efendim iyi akşamlar. TV52 Ana Haber Bülteni'nden bir kez daha merhabalar. Bugün 23 Ocak 2024 günlerden Salı, ben Salise Hilal Ergün. Günün öne çıkan haber başlıklarıyla karşınızda olacağız. Evet, bir buluşmayla bülteni noktalayacağız. Mesudiye Üçyol Mahallesi Derneği Yönetimi, derneğin kendi lokalinde yönetim kurulu ve üyeleri ile kahvaltı programında bir araya geldi. İş adamları, siyasetçi ve kanaat önderleri görüşlerini bildirdiler. Konuşmalar yapıldı. Programın detayları ise haberimizde.
Mesudiye Üç Yollu İş Adamları, siyasetçi ve kanaat önderleriyle verimli bir toplantı gerçekleştirdi. Mesudiye Üç Yol Mahallesi Derneği yönetimi, derneğin kendi lokalinde yönetim kurulu ve üyeleriyle kahvaltılı programla bir araya geldi. Kahvaltıda konuşan yeni yönetimin önceki dernek başkanlarından Sönmez OKUTAN, 3 yıl boyunca yapılan çalışmaları anlattı.
Üç yolun bütün ihtiyaçlarımız vardı. Bu ihtiyaçlarımızın bilincindeydik, eksikliklerimizin bilincindeydik. Hemen teşkilatlanmamızı yaptık. Başkan vekili, başkan yardımcıları arkadaşlarımız, derneğimizin organlarını belirledik. Bunları sizlerle mesaj olarak duyurularını gerçekleştirdik. İnşallah kısa süre içerisinde de faaliyetlerimize başlamış bulunacağız. Köyümüzün sorunlarını, mahallemizin sorunlarını biliyoruz. Bu sorunların üstesinden geleceğimizde sizlerin desteğiyle onların üstesinden geleceğimizi biliyoruz. İnşallah güzel hizmetlere imzalar atacağız.
Üç Yol Derneği Gençlik Kolları Başkanı Salih Ateş ise gençlerle yapacağı faaliyetleri sıraladı.
Gençlik Kolları Başkanı olarak gençliğimizi birbirlerini tanımaları, değerlerimize sahip çıkmaları için yıl içerisinde sosyal ve kültürel etkinlikler düzenlemeyi istiyorum. Gençlerimizle beraber yılda 2 defa kültürel turlar ve aktiviteler zenginleştirmek, kişisel gelişim kursları ile gençlerimizi kendi ilgi alanlarında destek vermek, rehberlik etmek istiyorum. Siz değerli üç yolların söyleyeceği fikirlere açığız. Olması gerektiğini düşündüğünüz fikirlerinizi ve projelerinizi paylaşabilirsiniz. Hepinizi saygı, sevgi, hürmetlerime sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Kahvaltılı program dua edilmesinin ardından sona erdi.
Devamı devlet, nasibi cennet, meftalarımıza rahmet, çalışanlarımıza kuvvet. Hadi.
Evet, bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Gece bülteninde görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.